Hazreti Yusuf ve kardeşleri bir kez daha karşılaştılar. Hazreti Yusuf bu defa onlara kendi kimliğini açıkladı. Yusuf dedi ki, sizler cahiller iken Yusuf'a ve kardeşine neler yaptığınızı biliyor musunuz? Sen gerçekten Yusuf musun? Sensin öyle mi? Dediler. Ben Yusuf'um dedi. Ve bu da kardeşimdir. Doğrusu Allah bize lütufta bulundu. Gerçek şu ki kim sakınır ve sabrederse şüphesiz Allah iyilikte bulunanların karşılığını boşa çıkarmaz. Dediler ki, Allah adına hayret! Allah seni gerçekten bize karşı tercih edip seçmiştir ve biz de gerçekten hataya düşenlerdik. Hazreti Yusuf'un kardeşleri geçmişte yaptıklarından dolayı derin bir pişmanlık içindeydiler. Ve en önemlisi de Allah'ın Hazreti Yusuf'u seçtiğini ve onu mübarek kıldığını kabul etmişlerdi. Hazreti Yusuf ise büyük bir olgunluk gösterdi ve onları affetti. Bu bilgi Kur'an'da şöyle yer alır. Dedi ki, bugün size karşı sorgulama, kınama yoktur. Sizi Allah bağışlasın. O, merhametlilerin en merhametlisidir. Hazreti Yusuf kardeşlerine gömleğini verdi. Bunu babalarına götürmelerini söyledi. Bu gömleğimle gidin de babamın yüzüne sürün. Gözü yine görür hale gelir. Bütün ailenizi de bana getirin. Kafile Mısır'dan ayrılmaya başladığı zaman babaları dedi ki, eğer beni bunamış saymıyorsanız, inanın Yusuf'un kokusunu burnumda tüter buluyorum. Hazreti Yakup'un gömleği aldıktan sonraki tepkisi Kur'an'da şöyle ifade edilir. Müjdeci gelip de onu onun yüzüne sürdüğü zaman gözü görür olarak sağlığına dönüverdi. Dedi ki, ben size bilmediğinizi Allah'tan gerçekten biliyorum demedim mi?
Hz. Yusuf ailesiyle karşılaştığında ilk önce onları bağrına bastı ve onlara güven içinde olduklarını hatırlattı. Hz. Yusuf'un konukseverliği ve ince düşüncesi yalnızca bunlarla da sınırlı kalmadı. Ayette Hz. Yusuf'un anne ve babasına gösterdiği saygı şöyle bildirilir.
Babasını ve annesini tahta çıkarıp oturttu. Onun için secdeye kapandılar. Bu aynı zamanda Hazreti Yusuf'un yıllar önce gördüğü o çok önemli rüyanın da gerçekleştiği andı. Rüyasında 11 yıldız, güneş ve ay kendisine bir saygı ifadesi olarak secde etmişti. Şimdi de annesi, babası ve kardeşleri bulunduğu konum itibariyle ona saygı gösteriyor, hürmetlerinin bir ifadesi olarak da ona secde ediyorlardı. Dedi ki, ey babam, bu daha önceki rüyamın yorumudur. Doğrusu Rabbim onu gerçek kıldı. Bana iyilik etti, çünkü beni zindandan çıkardı. Şeytan benimle kardeşlerimin arasını açtıktan sonra o çölden sizi getirdi. Şüphesiz benim Rabbim dilediğini pek ince düzenleyip tedbir edendi. Gerçekten bilen, hüküm ve hikmet sahibi O'dur.
İnsanların birçoğu fark etmez ama yaşamın her anında Allah'ın belirlediği kusursuz bir plan işlemektedir. Hz. Yusuf'un hayatı da bu planın açık bir kanıtıdır. O, öz kardeşleri tarafından kuyuya atılmış, çirkin bir iftiraya uğramış, suçsuz yere atıldığı zindanda unutulmuştur. Ancak Hz. Yusuf her zaman ümit var olmuş, sabrını ve kararlılığını sürdürmüştür. Hz. Yusuf en zor anlarında da bir hayır olduğunu görmüş ve yaşadığı her durumda Allah'a şükretmiş ve tüm bu zorlukların arkasından da çok büyük nimetlere kavuşmuştur. Hz. Yusuf kıssasında insanlara gösterilen çok önemli bir gerçek vardır. Allah bu gerçeği Kur'an'da şöyle bildirir.
Demek ki gerçekten zorlukla beraber kolaylık vardır. Gerçekten güçlükle beraber kolaylık vardır.